Merhaba. Bugünkü derinlemesine incelememizde senin için seçtiğimiz e, kişisel gelişim ve dönüşüm odaklı bir kaynağı ele alıyoruz.
Evet.
Bu kaynak Farkındalık ve Dönüşüm Programı başlığı altında sunulmuş, sanki bir sohbetin dökümü gibi duruyor. Kendini keşfetme yolculuğunda karşılaşılan bazı hani kilit kavramları masaya yatırıyor.
Aynen öyle.
Amacımız ne? Bu kavramları senin için sadece tanımlamak değil, e, aralarındaki bağlantıları kurarak hayatına nasıl dokunabileceklerini göstermek. Unutma, bu yolculukta dengede olmak, hayatı dolu dolu yaşamak hepimizin kendi sorumluluğu.
Ve bu sorumluluğu üstlenmek kaynağın da işaret ettiği gibi bazı temel içsel dinamikleri anlamakla başlıyor. Farkındalık kazanmak ve bu kavramları sadece bilmek değil yani, gerçekten içselleştirmek gerekiyor.
O zaman hemen en çarpıcı görünenlerden biriyle başlayalım mı? Zehirli konfor alanı. İsmi bile bir tezat içeriyor sanki.
Evet, ilginç bir tabir.
Hem konforlu hem nasıl zehirli olabilir ki? Bu fikir insanın alışkanlıklarına, bildiği düzene nasıl meydan okuyor?
Tam olarak öyle. Kaynaktaki ifadeyle seni zehirliyor fakat sen o yerle tamamsın. Yani sana iyi gelmediğini belki derin de bir yerde bilsen de alıştığın, bildiğin, tırnak içinde güvenli hissettiren o alanda kalmayı tercih ediyorsun.
Hı hı.
Bu değişime karşı en temel direnç mekanizmalarımızdan biri aslında. Alışkanlıklarımızın gücü çok yüksek.
Peki bu alanı nasıl fark edeceğiz? Yani sürekli aynı şeylerden şikayet edip durduğumuz ama bir türlü değiştiremediğimiz durumlar mı mesela?
Aynen öyle olabilir. Ya da artık sana hizmet etmeyen ama bırakmaya korktuğun ilişkiler, işler, eee, düşünce kalıpları falan. Kaynağın önerdiği gibi buraya bilinçli bir mercek tutmak gerekiyor.
Mercek tutmak.
Evet, kendine şu soruyu sormak önemli. Hangi alışkanlıklarım, hangi durumlar bana anlık bir rahatlık verse de uzun vadede büyümemi, gelişmemi engelliyor? İşte orası senin zehirli konfor alanın olabilir.
Bu alanı fark etmek bile, e, fark etmek bile cesaret istiyor aslında.
Kesinlikle.
Peki içimize döndüğümüzde ne duyuyoruz? Kaynak, kafamızın içindeki o sürekli konuşan sese dikkat çekiyor. Hani bazen hiç susmayan, eleştiren, yapamazsın diyen o ses.
Evet, o iç ses.
Kaynağın sorduğu can alıcı soru şu. Şu an konuşuyor kafamda bir ses. Bu iç ses sana ait mi?
Tam da o noktaya parmak basıyor işte. Bu ses genellikle geçmişin kayıt cihazı gibi çalışır. Korkular, ebeveynlerden veya çevreden duyulan yargılar, eski başarısızlıkların yankıları sürekli fısıldar. Bu sana göre değil, hiç bulaşma, risk alma, ben memnunum halimden.
Asıl mesele, bu sesin ne kadarının senin otantik düşüncen, ne kadarının otomatikleşmiş, öğrenilmiş bir tekrar olduğunu ayırt edebilmek.
Yani aslında farkında olmadan kendi kendimize koyduğumuz engeller bunlar. Biraz önce konuştuğumuz o zehirli konfor alanının bir parçası gibi sanki.
Kesinlikle öyle.
O alandan çıkmamızı engelleyen gardiyanlar mı?
Tam olarak öyle, evet. O ses genellikle bizi bildik olanda, yani o konforlu ama zehirli alanda tutmaya çalışır. Çünkü değişim o ses için bir tehdit. O sesi sorgulamak, gerçekten senin sesin mi diye bakmak, dönüşümün ilk adımlarından biri.
Bu iç sesin yarattığı bir diğer şey de sanırım hikayeler, kısır döngüler ve filtreler. Kaynaktaki yemek örneği çok açıklayıcıydı.
Evet, çok güzel bir örnek.
Uğraştım, hiç fark etmediler bile, demek ki emeğim değersiz. Bu ne kadar yaygın bir deneyim.
İşte bu, olayları kendi içsel filtrelerimizden geçirip nasıl yorumladığımızın mükemmel bir örneği. Ortada aslında nötr bir olay var. Yemek yendi ve bir teşekkür edildi. Ama biz bunu önceden var olan inançlarımızı, mesela değersizlik inancını doğrulamak için bir kanıt olarak kullanıyoruz.
Anladım.
Bu yorumlama biçimi bizi kısır döngülere sokuyor. Değeri sürekli dışarıdan bekliyoruz, onay arıyoruz çünkü kendi içimizde tam hissetmiyoruz. Yazdığımız bu hikayelerle farkında olmadan kendi olumsuz inançlarımızı sürekli besliyoruz.
Bu hikayeler ve filtreler aslında dünyayı algılayışımızı da şekillendiriyor. Kaynak burada görünen dünya ve tanımlar kavramını renkli gözlük metaforuyla anlatıyor.
Hı hı.
Mavi gözlükle bakarsan her yer mavi, pembe gözlükle pembe. Çıkarırsan belki gerçeği daha net görürsün. Bu basit ama çok güçlü bir fikir.
Evet, çok güçlü. Hayata bakış açımızı belirleyen temel işletim sistemimiz bu tanımlardan oluşuyor ve bu tanımların çoğu, kaynağın da belirttiği gibi genellikle erken çocukluk veya ergenlik gibi kritik dönemlerde oluşuyor ve biz onları bir daha hiç sorgulamadan, güncellemeden kullanmaya devam ediyoruz.
Yıllarca.
Evet, yıllarca. Tıpkı yıllardır güncellenmemiş bir bilgisayar yazılımı gibi hayatın yeni koşullarına uyum sağlamakta zorlanıyorlar.
Yani para kötüdür, insanlara güvenilmez, aşk acıdır gibi kemikleşmiş tanımlarımız varsa hayatı sürekli bu filtrelerden mi görüyoruz?
Aynen öyle. Ve bu filtreler yüzünden aslında belki de mavi olmayan bir dünyayı mavi görmeye devam ediyoruz. Kaynağın sorduğu o kritik soru tekrar önem kazanıyor. Sen en son ne zaman kendi temel tanımlarını, yani gözlüğünün rengini gözden geçirdin? Hangi tanımın artık sana hizmet etmiyor?
Kendi gözlüklerimizin farkına varmak önemli ama asıl zorluk bu gözlüklerin etkisiyle bir olay karşısında aniden patladığımız, kontrolü kaybettiğimiz anlarda ortaya çıkıyor.
Kaynak buna kroşeler, tetiklenme veya reaksiyonlar diyor ve soruyor. O an sana ne oluyor da birden parlıyorsun veya kendini kapatıyorsun?
Evet, o anlık tepkiler.
Bu reaksiyonu sana verdiren ne?
Burada kaynak ilginç ve biraz da ters köşe bir bakış açısı sunuyor. Tetiklenmeler aslında iyi ki var.
İyi kime var, nasıl yani?
Neden? Çünkü bu yoğun duygusal tepki anları bize içimizde halledilmemiş, dokunulmamış, belki de yara almış bir yer olduğunu gösteren bir sinyal gibi. Neye, neden bu kadar güçlü tepki verdiğini anladığında aslında kendini tanıma yolunda önemli bir adım atmış oluyorsun.
Yani öfkelendiğimiz, kırıldığımız, savunmaya geçtiğimiz anlar birer alarm zili gibi mi?
Bir nevi öyle, evet. Bu tetiklenmeler iç dünyanda keşfedilmeyi bekleyen, şifalanması gereken alanlarına işaret ediyor. Onları sadece kötü bir duygu olarak görüp bastırmak yerine bir merakla yaklaşıp şu an içimde ne oluyor diye sorabilirsen büyük bir dönüşüm potansiyeli barındırıyorlar.
Anladım.
Tıpkı arabanın gösterge panelinde yanan bir uyarı ışığı gibi. Işığın kendisi sorun değil ama bize bakmamız gereken bir yer olduğunu söylüyor.
Bu tepkilerin kökeninde belki de geçmişte işe yaramış ama artık bize yük olan stratejiler yatıyor olabilir mi? Kaynak burada hayatta kalma ve başarı formüllerinden bahsediyor.
Evet, evet.
Detaycılık, mükemmelliyetçilik, kontrolcülük gibi özellikler. Bunlar bizi bir zamanlar gerçekten korumuş olabilir mi?
Evet, bu stratejiler, kaynağın deyimiyle formüller, geçmişte belki zorlu bir çocukluk döneminde, travmatik bir olay sonrasında veya belirsizlik anlarında gerçekten işe yaramış, bizi ayakta tutmuş olabilir. Ama kaynak çok önemli bir detayın altını çiziyor. Fakat yükü ağır.
<laughs> Yükü ağır.
Aynen. Yani o zaman işe yarayan formülü bugün hayatın her alanında, her an kullanmaya çalışmak inanılmaz yorucu ve işlevsiz.
Örnekle somutlaştıralım mı? Mesela çocukken eleştiriden korunmak için geliştirdiğin aşırı mükemmeliyetçiliği, bugün basit bir e-postayı on kere kontrol ederek veya evdeki pilavı yaparken bile aynı askeri disiplinle sürdürmek gibi mi?
Tam olarak bu. İşte bu sadece yorucu değil, aynı zamanda hayatın akışını, spontanlığı, e, yaratıcılığı da öldüren bir yük haline geliyor.
Hı hı.
Bu davranışların bir zamanlar hayatta kalma stratejisi olduğunu fark etmek ama artık her durumda geçerli olmadığını anlamak, onları sadece gerçekten gerektiğinde bilinçli olarak kullanıp diğer zamanlarda serbest bırakabilmenin ilk adımı.
Şimdi biraz daha derine iniyoruz sanırım. Kaynak, alışılmış düşünce kalıplarımızı sarsacak bir fikir sunuyor.
Gizli menfaatler ve hayal tehditler ve oldukça iddialı bir cümle var. Başına her ne geliyorsa senin o gelen şeyle ilgili gizli bir menfaatin var.
Evet, bu biraz kışkırtıcı bir ifade. De maddi değil, psikolojik bir kazanç. Şöyle düşün, mevcut durumun, belki de o şikayet ettiğin durumun, sana tanıdık gelen, bildiğin bir acı veya zorluk sunuyor.
Tanıdık acı.
Evet, bu bilindiklik hissi, değişimin getireceği belirsizlikten daha güvenli gelebilir bilinçaltına. Yani farkında olmadan o durumu sürdürerek bilinmeyenden kaçınma menfaati elde ediyor olabilirsin. Ya da o durum sayesinde ilgi görmek, haklı çıkmak gibi ikincil kazançların olabilir.
Anlıyorum. Yani doğrudan bir fayda olmasa da dolaylı yoldan psikolojik olarak beslendiğimiz bir tarafı oluyor durumun. Peki ya hayali tehditler? Bu ne anlama geliyor?
Bu da sürekli gelecekte olabilecek olumsuzluklara karşı gardını almış yaşam hali. Kaynaktaki Don Kişot benzetmesi burada çok yerinde. Aslında ortada somut bir tehlike yokken biz sürekli yel değirmenleriyle savaşıyoruz.
Hı hı.
Ya şöyle olursa, ya başaramazsam, ya terk edilirsem gibi düşüncelerle zihnimizi meşgul edip anı yaşamaktan kendimizi alıkoyuyoruz. Bu hayali tehditleri fark etmek, onlarla savaşmayı bırakmak, enerjimizi gerçek sorunlara odaklamamızı sağlar ve sürekli savunma modunda yaşamanın getirdiği yorgunluğu azaltır.
Bu savunma ihtiyacı sanırım kaynağın bende bir yanlış var diye tanımladığı temel inançla da çok bağlantılı.
Evet, çok bağlantılı. Herhangi bir olumsuzluğu, eleştiriyi veya aksiliği hemen kişisel algılama, kesin bana karşı yapıldı veya benim yüzümden oldu diye düşünme eğilimi. Sanki dünyanın merkezi biziz ve her şey bizimle ilgili gibi. Evet, bu oldukça yaygın bir düşünce tuzağı. Kaynak buna karşı çok basit ama dönüştürücü bir panzehir öneriyor. Bunda bir yanlış yok varsayımını benimsemek.
Bunda bir yanlış yok.
Evet, yani olan bitenin her zaman seninle ilgili olmak zorunda olmadığını, başkalarının davranışlarının veya yaşanan olayların senden bağımsız nedenleri olabileceğini kabul etmek. Birinin sana kötü davranması, onun kendi içindeki bir sorunla ilgili olabilir. Senin yanlışlığınla değil.
Bu bakış açısı nasıl bir rahatlama sağlar?
Omuzlarımızdaki o ağır savunma kalkanlarını indirmemizi sağlar. Sürekli tetikte beklemek yerine durumu daha objektif değerlendirme alanı açar. Kaynakta da belirtildiği gibi gardını indirdiğinde aslında beklediğin o saldırının çoğu zaman gelmediğini, gelse bile sandığın kadar yıkıcı olmadığını fark edersin. Bu büyük bir özgürleşme alanı yaratır.
Bu bende bir yanlış var korkusu bizi başkalarıyla ilişkilerimizde de tuhaf davranışlara itebiliyor. Mesela iyi gözükmek ve kötü gözükmekten kaçmak.
Hı hı.
Neden sürekli başkalarının onayını almaya çalışırız, iyi çocuk oluruz ya da mükemmel görünmek için yırtınırız ya da tam tersi eleştirilmemek için neden kendimizi tamamen geri çeker, görünmez oluruz?
Kaynağın işaret ettiği gibi bunun temelinde Genellikle kötü görünürsek, yani hata yaparsak, kusurlu yanlarımız ortaya çıkarsa, o içimizdeki yanlışlığın ifşa olacağı ve sevilmeyeceğimiz, kabul görmeyeceğimiz korkusu yatar.
Anladım.
Bu korku bizi iki ana yola itebilir. Ya sürekli bir rol yapmaya, başkalarının beklentilerine göre şekil almaya, iyi gözükme, ya da eleştirilme ihtimalinden o kadar korkarız ki hiç risk almayız, kendimizi ifade etmeyiz, geri çekiliriz, hiç gözükmeme.
Görünmez olmak.
Evet, kaynak buna sinik bir hayat diyor. Yani potansiyelini ortaya koymaktan kaçınan, kenarda duran bir yaşam. İkisi de aslında kendimiz olmaktan, otantik benliğimizi yaşamaktan bir kaçış.
Bu kaçış mekanizmaları yüzleşmemiz gereken bir durumla karşılaştığımızda da devreye giriyor sanırım. Kaçışlar ve geri püskürtme davranışı başlığı altında anlatılanlar çok tanıdık geldi. Biri bize ayna tuttuğunda konuyu değiştirmek, asıl sen kendine bak, sesi yükseltmek, aşırı duygusallaşıp ağlamak, hatta donup kalmak.
Bunların hepsi kendi gerçeğimizle, belki de duymak istemediğimiz bir geri bildirimle veya yüzleşmekten kaçındığımız bir sorumlulukla aramıza mesafe koyma yöntemlerimiz. Kaynak burada gerçekten çok güçlü ve bilgece bir öneri sunuyor. Her geleni Hızır bil.
Her geleni Hızır bil. Yani ne demek bu tam olarak?
Yani sana gelen her geri bildirimi, her eleştiriyi, her zorlayıcı durumu, hatta her insanı sana bir mesaj getiren, kendini tanıman için bir fırsat sunan değerli bir misafir, Hızır gibi olarak gör.
Hmm.
O mesajı ve mesajcıyı hemen geri püskürtmek yerine bir durup dinle. Mesajı al, içeriğine bak, kendinle ilgili ne söylüyor olabilir diye düşün. Kaynak, hayatın bize uyanmamız, dönüşmemiz için sürekli üç yüz altmış dereceden mesajlar gönderdiğini söylüyor. Bu mesajları püskürtmek, o dönüşüm fırsatlarını kaçırmak anlamına geliyor.
Bu dinleme meselesi başlı başına çok önemli anlaşılan. Kaynak dinleme biçimlerimizi de ikiye ayırıyor. Halihazırda dinleyiş ve hiçbir şeyden dinlemek. Şu Ahmet örneği ilginçti.
Evet evet, o örnek.
Ahmet'le konuşurken kafamızdaki Ahmet zaten sözünü tutmaz, Ahmet bu işi beceremez gibi ön yargılarla onu dinlemek, bu halihazırda dinleyiş oluyor.
Evet, bu bizim en sık düştüğümüz tuzaklardan biri. Geçmiş deneyimlerimize, etiketlerimize, varsayımlarımıza dayanarak karşımızdakini dinliyoruz. Kaynak burada zihin açıcı bir soruyla bizi sarsıyor. Acaba biz Ahmet'i sözünü tutmaz diye dinlediğimiz ve ona öyle davrandığımız için mi Ahmet gerçekten öyle davranıyor?
Oo, bu ilginç bir soru.
Değil mi? İnsanları etiketleyerek onları o kalıplara mı hapsediyoruz?
Bernard Shaw'un terzisiyle ilgili anlatılan o güzel anekdot tam da bu noktaya değiniyor. Terzi her seferinde müşterisinin ölçüsünü yeniden alırmış çünkü bilirmiş ki insan zamanla değişir, eski ölçülere takılıp kalmazmış.
İşte bu hiçbir şeyden dinlemek oluyor galiba. Yani karşımızdaki kişiyi o an, orada, yargısız, geçmiş etiketlerden bağımsız, temiz bir yerden dinlemek.
Aynen öyle. Geçmiş deneyimleri bir kenara bırakıp o anki kişiye, o anki duruma tamamen açık olmak. Bu ilişkilerde inanılmaz bir fark yaratabilecek bir beceri.
Peki bu yargısız dinlemenin bir adım ötesi var mı? Kaynak muhatabını dinleyişinde dizayn etmek diye bir kavramdan bahsediyor. Bu ne demek? Karşımızdakini dinlerken onu şekillendirmek mi?
Şekillendirmekten ziyade ona olumlu bir potansiyel atfederek dinlemek diyebiliriz. Kaynağın önerisi biraz radikal gelebilir. Karşındakini dinlerken onu dünyanın en kıymetli, en sorumlu insanı olarak görmeyi dene.
Vay canına.
Bu, ona sahte bir iltifat yağdırmak değil, onun içindeki o potansiyeli görerek, ona o alanı açarak dinlemek demek.
Yani beklentilerimiz ve yaklaşımımız karşımızdakinin davranışını etkileyebilir mi?
Kesinlikle insanları etiketleyerek küçültmek ve sınırlamak yerine onların en iyi versiyonlarını görmeye çalışmak, onlara o yönde davranmak, onların da o potansiyeli gerçekleştirme olasılığını arttırabilir. Bu, özellikle ebeveynlikte, liderlikte, eğitimde çok güçlü bir araç olabilir.
Dinleme ve algıdan sonra sıra eylemlerimize ve içsel bütünlüğümüze geliyor sanırım. Kendimize dair anlaşmalar ve şablonlar. Kaynak ben güvenilmez insanları çekerim ya da ben ilişkilerde hep terk edilen taraf olurum gibi kendimiz hakkında yarattığımız ve sıkı sıkıya inandığımız kalıplardan bahsediyor.
Hı hı, o kalıplar.
Bunlar sadece hayatı gözlemleyip yaptığımız tespitler mi?
Kaynağa göre bunlar sadece tespit değil, çok daha fazlası. Bunlar kendi kendini gerçekleştiren kehanetler. Biz bu inançlara, anlaşmalara veya şablonlara o kadar inanıyoruz ki farkında olmadan bu sonuçları yaratacak şekilde davranıyoruz, seçimler yapıyoruz.
Yani bile bile lades gibi mi?
Bir nevi. Kaynak bu döngülerin aslında bizim zehirli konfor alanımız olduğunu söylüyor. Çünkü bu acı verici olsa da bildiğimiz tanıdık bir senaryo. Bilinmeyen bir mutluluk ihtimalindense bildiğimiz acıyı tercih edebiliyoruz bazen.
Farkında olmadan yarattığım bir bahane olabilir mi?
Çok güzel bir bağlantı kurdun, aynen öyle. Bu şablonlar bizi o tanıdık alanda tutan görünmez ipler gibi işliyor. Bunları fark etmek, bu anlaşmaları bilinçli olarak feshetmek, döngüyü kırmanın anahtarı.
Peki bu döngülerden nasıl çıkacağız? Kaynak, kendini kendinden doğurmak ve sürekli dönüşüm diye bir çıkış yolu sunuyor. Bu ne anlama geliyor? Sadece biyolojik olarak doğmak yetmiyor mu?
Yetmiyor diyor kaynak.
Asıl doğum, kendi eski tanımlarımızı, bize hizmet etmeyen inançlarımızı, yarattığımız o kısıtlayıcı hikayeleri fark edip onların yerine bilinçli olarak yenilerini koyarak kendimizi adeta yeniden doğurmak.
Kendimizi yeniden doğurmak.
Evet, bu kendi kimliğimizi aktif olarak inşa etme süreci.
Ve bu tek seferlik bir aydınlanma anı değil sanırım.
Kesinlikle değil. Kaynak, bunun son nefese kadar mümkün olan, hayat boyu devam eden dinamik bir süreç olduğunu vurguluyor. Geçmiş tanımların, eski hikayelerin esiri olmak zorunda değiliz. Her an, her gün kendimiz yeniden tanımlama ve dönüştürme potansiyeline sahibiz.
Bu yeniden tanımlama süreci hayattaki önemli kararlarımızı nasıl verdiğimizi de etkiliyor olmalı. Kaynak, karar vermek ve seçim arasında ilginç bir ayrım yapıyor.
Evet, önemli bir ayrım.
Eş seçimi örneği üzerinden anlatıyor. Birini güzelliği, kariyeri, ailesi ya da sana hissettirdiği aşk duygusu gibi belirli kriterlere göre istemek, karar vermek oluyor. Kriterlere bağlı yani. Seçimse bambaşka bir şeymiş.
Evet, seçim yapmak, kaynağın tanımıyla tüm bu kriterlerin ötesine geçmek demek. Koşulsuz bir kabul hali. Onu olduğu ve olmadığı her haliyle seçtim diyebilmek.
Vay, bu güçlü.
Evet, yani kriterler değişse de, ortadan kalksa da, zorluklar çıksa da seçimin arkasında durabilmek.
Bu nasıl bir özgürlük getiriyor?
Muazzam bir özgürlük getiriyor. Çünkü seçim yaptığında artık şikayet etmeyi, karşındakini veya durumu değiştirmeye çalışmayı bırakıyorsun. Seçimin dış koşullara değil, senin içsel bir duruşuna dayandığı için sorumluluğu tamamen üstleniyorsun.
Hı hı.
Olanda da olmayanda da bir anlam, bir güzellik bulmaya başlıyorsun ve en önemlisi kendinle tam ve bütün hissetme yoluna giriyorsun.
Kendimizle bütünleşmek deyince kaynak ilham olmak ve kendini paylaşmak konusuna da değiniyor. Kendimizi sürekli saklamak, hep güçlü ve mükemmel görünmeye çalışmak yerine gerçek deneyimlerimizi, zaaflarımızı, iniş çıkışlarımızı samimiyetle paylaşmanın dönüştürücü gücünden bahsediyor.
Evet, buradaki anahtar kelime samimiyet. Kaynak gerçek paylaşım yap diyor. Yani sosyal medyadaki gibi cilalanmış güzellemeler değil, kendine dair, düştüğün, kalktığın, öğrendiğin yerlere dair otantik paylaşımlar.
Olduğu gibi.
Aynen olduğu gibi. Bu tür paylaşımlar hem üzerimizdeki mükemmel görünme yükünü hafifletiyor, paylaştıkça açılırsın diyor kaynak, hem de bizi dinleyen veya okuyan başkalarına yalnız değilim hissi vererek onlara da kendi yolculukları için ilham ve cesaret veriyor.
Paylaşmak kadar önemli bir diğer konu da duruş göstermek. Memnun olmadığımız, sınırımızın aşıldığını hissettiğimiz bir durumda mış gibi yapmak, sineye çekmek yerine net bir tavır sergilemek.
Ama kaynak bunun kavga etmek olmadığını özellikle vurguluyor, değil mi?
Kesinlikle.
Duruş göstermek, saldırmak, suçlamak veya intikam almak demek değil. Sınırlarını net bir şekilde ama yargılamadan, suçlamadan ve mümkünse şefkatle ifade etmek demek.
Şefkatle.
Evet, hatta bir adım öteye giderek karşındakinin de belki kendi içinde bir zorluk yaşadığını anlamaya çalışarak, bak bu davranışın bana iyi gelmiyor ve bunun değişmesini istiyorum ama senin de zorlandığını görüyorum ve istersen bu sorunu birlikte nasıl aşabileceğimize bakalım gibi yapıcı bir yerden yaklaşmak.
Bu neden önemli? Çünkü bu yaklaşım ilişkilerde öfke ve kırgınlıkların birikmesini engelliyor, meselelerin konuşularak tamamlanmasını, kapanmasını sağlıyor. Bu hem ilişkileri sağlaltıyor hem de bizim kendi içimizde yük biriktirmemizi önlüyor.
Tüm bu kavramlar farkındalık, dinleme, seçim, paylaşım, duruş, bizi hayatı yaşarken sahip olduğumuz temel içeriğe getiriyor sanırım. Kaynak paylaşımın gücü ve içeriğin gücü derken bu içerikle neyi kastediyor? Hayatı nasıl bir içerikten yaşıyoruz?
Bu içerik, hayata ve kendimize dair en temel varsayımlarımız, inançlarımız, değerlerimiz. Yani hayatı hangi temel motivasyonla, hangi dünya görüşüyle yaşadığımızdır. Kaynak burada çok temel bir soru soruyor. Hayatı olmak istediğin kişinin değerlerine uygun bir içerikten mi yaşıyorsun? Yoksa farkında olmadan içindeki korkuların, öfkelerinin yani kaynağın deyimiyle canavarının mı sahneye çıkmasına izin veriyorsun? Yaşadığımız hayat bu temel içeriğin bir yansıması aslında. Dolayısıyla içeriğimizi sürekli gözden geçirme ve bilinçli olarak güncelleme ihtiyacımız var.
Ve geldik belki de tüm bu yolculuğun zirve noktasına. Sözümüz olmak, yani integrity, kişisel bütünlük. Bu kavram ne ifade ediyor? Sadece yalan söylememek mi?
Çok daha fazlası. Integrity yani kişisel bütünlük hayatın her alanında, evde, işte, arkadaşlıklarımızda, kendi iç dünyamızda tutarlı, dürüst ve tam olmak demek.
Her alanda.
Evet, her alanda. Sadece ağzımızdan çıkan sözlerle değil, eylemlerimizle, niyetlerimizle, iş yapış biçimimizle de ilgili. Verdiğin sözü tutuyor musun? Yaptığın işi özenle mi yapıyorsun yoksa yalap şap mı? İçinle dışın bir mi? Sözün, eylemin, varoluşun bir bütün mü? Kaynak, bunun güvenilirliğin, öz saygının ve aslında etkili bir yaşamın temeli olduğunu vurguluyor.
Tüm bu içsel çalışmanın sorumluluğunu almak da gerekiyor tabii. Sorumluluk, ben hayatımın kaynağıyım diyor kaynak. Bu ne anlama geliyor? Her kötü şey benim suçum mu demek?
Hayır, suçluluk değil, yaratıcılık vurgusu var burada. Kaynağın ifadesiyle bu, dışarıda suçlayacak hiçbir şey yok demek. Yani başımıza gelenler için sürekli başkalarını, koşulları, kaderi işaret etmek yerine kendi hayatımızın direksiyonunda olduğumuzu kabul etmek.
Direksiyonda olmak.
Aynen. Hayat bize verilmiş bir hediye ve bu hediyeyi nasıl değerlendireceğimizin, zorluklar karşısında nasıl bir tavır alacağımızın sorumluluğu bizde.
Bu kurban rolünden çıkıp hayatını aktif olarak şekillendiren yaratıcı role geçmek demek.
Anlıyorum. Peki tüm bu farkındalıklar, içgörüler ne olacak? Sadece düşüncede kalması yeterli mi? Kaynak sonlara doğru performans dünyası ve hayat eşittir aksiyon diyor.
İşte burası işin ete kemiğe büründüğü yer. Dönüşümün sadece zihinsel bir egzersiz, hoş bir sohbet konusu olarak kalmaması için eyleme geçmek şart.
Harekete geçmek.
Evet, öğrendiklerimizi, fark ettiklerimizi hayata dökmek, denemek, risk almak, yani kaynağın deyimiyle performans sahnesine çıkmak gerekiyor. Fikirler, niyetler çok değerli ama gerçek değişim ve dönüşüm ancak aksiyonla, somut adımlarla mümkün oluyor. Aksiyon olmadan ilerleme olmaz.
Ve tüm bu sürecin, yani farkındalık kazanma, sorumluluk alma ve eyleme geçme sürecinin birleşimi de sanırım kaynakta bahsedilen cesur liderlik kavramına işaret ediyor. Yani sadece başkalarına değil, öncelikle kendi hayatımıza cesaretle liderlik etmek.
Kesinlikle. Kendi değerlerinle yaşama cesareti, zorluklarla yüzleşme cesareti, otantik olma cesareti. Bunların hepsi cesur liderliğin bir parçası.
Evet, bugün gerçekten kapsamlı bir yolculuk yaptık. Bizi olduğumuz yerde tutan o görünmez zehirli konfor alanlarından başladık. İçimizdeki o eleştirel sese kulak verdik. Bizi aniden parlatan tetiklenmelerin aslında birer mesaj olabileceğini gördük.
Hmm.
Olaylara nasıl anlam yüklediğimizi, kendi kendimize anlattığımız hikayeleri ve taktığımız gözlükleri fark ettik.
Sonra bizi koruduğunu sandığımız ama aslında yük olan hayatta kalma formüllerini, hoşlanmadığımız durumlardan bile elde ettiğimiz gizli menfaatleri ve savaştığımız hayali tehditleri konuştuk.
Evet.
İlişkilerimizde nasıl dinlediğimizin, yargısız ve hatta potansiyeli görerek dinlemenin gücünü ele aldık. Kriterlere bağlı kararlar yerine koşulsuz seçimler yapmanın özgürlüğünü tartıştık.
Samimiyetle paylaşmanın, net ama şefkatli bir duruş sergilemenin ve hayatın her alanında sözümüz olmanın, yani kişisel bütünlüğün önemini vurguladık.
Aynen.
Ve tüm bunların ancak sorumluluk alıp cesaretle eyleme geçtiğimizde, yani performans sahnesine çıktığımızda gerçek bir dönüşüme yol açacağını anladık.
Tüm bu kavramlar aslında hayatı daha bilinçli, daha anlamlı ve kendi potansiyelimizi daha fazla ortaya çıkararak yaşamak için birer pusula gibi. Kaynağın sonundaki o güzel metaforu hatırlayalım. Belki de bu farkındalıklarla tırtıl olmaktan çıkıp dönüşerek kanatlarını açmış bir kelebek gibi özgürleşmek mümkün.
Bitirirken sana üzerinde düşünebileceğim bir soru daha bırakalım o zaman. Kaynakta kısaca değinilen ama çok derin bir kavram var. Kör noktalar ve bilmediğimizi bilmediklerimiz.
Evet, kör noktalar.
Tıpkı araba kullanırken yan aynada göremediğimiz ama var olan ve kazaya sebep olabilecek o kör noktalar gibi, hayatımızda da farkında olmadığımız, hatta farkında olmadığımızı bile bilmediğimiz düşünce kalıpları, inançlar veya davranış biçimleri olabilir.
Bu kör noktalar bizi sürekli aynı tür sorunlara, aynı ilişki dinamiklerine veya aynı başarısızlıklara sürükleyebilir. Onları göremediğimiz için neden sürekli aynı duvara tosladığımızı anlayamayız.
Hı hı. Peki, senin hayatında farkında olmadığın ama belki de davranışlarını, tepkilerini, seçimlerini gizlice etkileyen bir kör nokta ne olabilir? Bu konuda biraz düşünmeye, belki güvendiğin birinden geri bildirim almaya ne dersin? Bu kör noktaları aydınlatmak dönüşüm yolculuğunda bambaşka kapılar açabilir.